Ay!
Vay Müzeyyen ablacığım, ne biçim çıktın köşeden öyle be ablacığım be.
Ay! Ay, ay! Of! Ay! Ay! Ay, ay, ay.
Bir şey oldu mu abla? Geçmiş olsun.
Yok bir şeyim yok.
Bir durum oldu mu?
Ben de kabahat. Of! Ay!
Hastaneye götürelim mi?
Eh.
Ölmez değil mi anne?
Ah.
Ya yapmayacağım.
Konuşma sen.
Ay, ay belim ağrıdı işte o kadar.
Aa Müzeyyen ablacığım, bel kaymaları için bildiğim bir numara var. Dur bakayım şöyle.
Ay!
Aa, aa, aa.
Ay! Ay bırak!
Sus dedim, fena yaparım.
Ah! Of!
Yani abla hemen bir hastaneye gidebiliriz.
Ay!
Gerçi çok az dokundum ama.
Geçti geçti. Bir şeyim yok. Ay.
Ya abla affedersin ama sen de köşeden ne biçim fırladın?
Biliyorum biliyorum. Kafam çok karıştı da onun için. Ayol bir türlü aklım almıyor. Mahalleye hırsız giriyor. Onun bunun mücevherleri çalınıyor. Ben de çalan adamı ihbar ediyorum. Polis yakalıyor. Sonra da serbest bırakıyor. Ne demek şimdi bu? Hiç böyle şey olur mu? Aa, önüme geleni anlatıyorum. Herkes dinliyor, hak veriyor. Kimse de bir şey yapamıyor. Ayol niye saldınız adamı?
Bana bak, kaportayı vurdu ama motor sağlam. Baksana pır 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 çalışıyor.
Yalan mı söylüyorum, haksız mıyım? Demin gördüm. Haydar'ın meyhanesine giriyordu.
Şimdi Müzeyyen Hanım, polisten iyi mi bileceksin? Demek ki suçsuz olduğunu anladılar, adamı saldılar.
İyi yaptılar, çok iyi yaptılar. Şimdi o serseri hava kararına kadar meyhanede zıkkımlansın. Sonra da oradan çıkıp bu gece de birkaç evi soysun. Herkesin aklı başına gelsin. İnşallah, inşallah.